Selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar diyorum. Sabah Şaban Karasakol hocamız aradı. Programla ilgili hatırlatma yaptı ama akşam bir saat dilim geldiği için sabah sizlerle birlikte olamadım. O nedenle affımı rica ediyorum. Hakkınızı helal edin. Değerli kaymakamım, değerli müftüm, sayın vekilim, kıymetli misafirler, değerli öğrencilerimiz, şerefül mekan bil mekin demişler. Bir mekanın şerefi oradaki mümkün insanlardandır. Onlardan gelir diye. Sizler de bu mekanı şereflendirdiğiniz için üniversitem adına hasreten teşekkür ediyorum. Tabii Ekrem Doğanay hocamız, Allah gani gani rahmet eylesin. Çok kıymetli, değerli bir hoca efendiydi. Ben de küçük bir hatıram var. Hem onu anlatayım, hem de onunla ilgili bir çalışmamız vardı. Onun hakkında kısaca bilgi vereyim. Bir de Kocaeli'nde bir düğün programı var. Sayın Cumhurbaşkanımız iştirak edecek, katılacağı. O sebeple ayrılmam gerekiyor. Hem de bir Allah'a ısmarladık deyip izin isteyip kürsüye çıktım. Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesi mezunuyum. 84 biri 89 mezuniyet. Hem öğretim yılı içerisinde hem dönem sonlarında eğitim programları olurdu bizler için. 87-88 tam tarih hatırlamıyorum ama bir akşamda konuşmacılardan biri Ekrem Doğanay hocamızdı. O tür sohbetlerimize bizim çok hem siyaseten hem ilmen çok insan katılır, bizleri bilgilendirirlerdi. Onlardan biri de muhterem hocamızdı. Tabii o zaman kendisini fazla bilmezdik. Sadece bir konuşmacı, hatip diye gelmişti bize. Bu FETÖ ile ilgili ilk tespiti biz kendisinden duymuştuk. Bizim o zaman öğrenci sohbetlerimiz olurdu. Öğrenci arkadaşları çağırdık. Ama o ekip nedense hiç gelmezdi. Bilmezler zaten kim olduğunu fazla. Kendi hallerinde kapalı bir devre sisteminde şey yaparlardı. Tabii herkesin mücadele ettiği ama onların kaçtığı bir dönemdi. Onu da söyleyeyim. O zamanlar başörtüsü problemleri çok ön plandaydı. Öğrencilerin sınıflara alınmadığı, takip edildiği, toplantılarda dövüldüğü, polislerin jopladığı, başörtüsünü açmaya çalıştığı bir dönemdi. O dönemde şöyle bir şey anlatmıştı muhterem hocamız.
Ya bunlar İyot gibi hepsinin üzerine çıkar derdi. Hatta bir örnekle şöyle ispatlamıştı onu da. Hapse biri düşüyor, bir koğuşa veriyorlar ama belalı bir koğuş. Oraya düşen mahkum demiş ki ben burada dayak yemem. Yani mümkün değil böyle bir şey aslında. Çünkü herkesin dayak yediği bir koğuş. Tabi onu da dövmek için işte şurayı paspasla diyormuş baş üstüne. Efendim, şuradan git şey getir baş üstüne, çay getir baş üstüne. Demiş, dedi ki o zaman işte bunlar böyle dedi. Yani her delini yapan adam dayak yer mi dedi. Bu şeyin de, bu Fethullah ekibinin de şeylerini böyle tanımlamıştı. Bu adamlar gibi derdi. Yani ilk ondan duymuştum o zaman ama biz o zaman anlam veremedik. Tabi bu olayları yaşayınca dedik ki hocamız çok haklıymış. Ta o zamandan onlara böyle en iyi tarif eden kişilerden biri de muhterem merhum Ekrem Doğan Hoca'ydı. Buna ben bizzat şahidim kendisinden dinlediğim için. O dönemde az çok onları hakikaten öyle görüyorduk. Yani sistemin yanında yer alan kendilerince, kaçan, hiçbir şeye şey yapmayan, taşın altına elini koymayan bir grup olarak biz o dönemde onları öyle hatırlıyoruz. Böyle bir şey hatıram vardı, onu aktarmak istedim. Bir diğeri de malum Dörtdivan ilçemizde Milli Eğitim Müdürlüğümüzden devraldığımız bir Anadolu Lisesi vardı. Binasıyla, yurduyla, spor kompleksiyle. Geçen Mahmut Özer Bakanımız buraya geldiği zaman konu açıldı. Devir işlemleri yapıldı ve üniversitemize devredildi. Orayı da biz Ekrem Doğanay Adalet Meslek Yüksekokulu olarak dosyasını hazırladık. Senatomuzdan geçirdik ve sunduk. Sayın Vekilimiz Yüksel Coşkun takipçisi dosyanın İnşallah kısa zamanda kuruluşuyla ilgili müjdeli haberleri sizlere paylaşmayı ümit ediyorum. Sayın Hocamızın ismini yaşayacağı bir şeyle kurumu da inşallah Bolu halkına kazandırmış olacağız. Böyle bir şeyimiz de var, çalışmamız da var. Onu da bildirmek istedim. Ben kendilerini minnet ve şükranla yad ediyor. Mekanı cennet olsun diyorum. İnşallah bize de şefaatçi olur. Bu vesileyle tekrar hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum.
Sayın Rektörüm.